Kahramanmaraşlıyım. Mustafa Topçuoğlu ismim. Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde doğdum. elli üç yaşındayım. Altı kardeşiz. Bir kız, beş erkek. Ben en küçükten bir büyüğüyüm. Kahramanmaraş'ta ticaretle uğraşırken bizim işlerimiz bozuldu. İşlerimiz bozulunca Kahramanmaraş'tan İstanbul'a geldik. Ama tabii yapacak hiçbir şeyleri yoktu. Ceplerinde hiç paraları yoktu çünkü. Annemle babam bir otelde kalıyorlardı. İşte daha sonra işte annem Kahramanmaraş'a geldi. Beni de getirdi İstanbul'a. Diğer kardeşlerimin hepsi Kahramanmaraş'ta kalmışlardı. Burada biz dolaşıyorduk işte ne yapalım diye düşünürken de aylar geçiyordu. Bir ay, iki ay, üç ay geçti. Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nde bir otel odasında kalıyorduk burada. Annem, babam, ben üçümüz bir kalıyorduk. Dolaşırken annemden bir fikir çıkıyor. Çünkü tam çaresiz kaldığımız bir zamanlardı. Babama diyor ki ya işte Ali, içli köfte yapsam satabilir misin dedi babama. Babam da önce tabii biraz zor geldi. Çünkü önceden tanınmış bir kişi, iş adamı, herkes tarafından tanınan, saygı gören bir kişiydi. Hani burada içli köfte satacak seyyar olarak biraz zor geldi tabii ama çaresiz kaldı. E dedi satarım dedi. En azından satmaya çalışırım dedi. Buradan Gazi Osman Paşa'ya gittik. Gazi Osman Paşa'da bize bir ev bulmuşlardı babamın tanıdıkları. seksenli yıllarda İstanbul'un çok soğuk bir kış mevsimi geçmişti o yıllarda. Çok şiddetli bir kar yağışı vardı. Ben hatırlıyorum. Ben o zaman işte on yedi on sekiz yaşlarındaydım. Gittik Gazi Osman Paşa'ya. Bize gösterilen evde kaldık orada bir gece. Evi görünce birbirimize baktık. Hani kulübe gibi bir yerdi orası. Annem dedi ki burada mı kalacağız Ali dedi. Ya idare edelim Fatma işte hani burada kalalım dedi. Mecburen o gece orada yattık. İçeride bir tane işte kanepe gibi bir şey vardı. Bir tane küçük bir tüp vardı ısınmak için. Sabahleyin kalktığımızda benim omuzuma kar falan gelmiş böyle. Tabii çok zor bir durumdu gerçekten. Yani o an neler yaşadığımız, ne duygular içinde olduğumuz anlatamam. Onu yaşamak gerekir. Annem zaten ben öyle görünce pencereler kırık, kırık camlardan gelmiş üzerime kar yağmış. Annem beni görünce düşüp bayıldı zaten. Sonra annemi biz kaldırdık babamla beraber. Dedi Ali dedi gidelim memleketimize. Şu rezilliği çekmeyelim. Öleceksek memleketimizde ölelim. Hani en azından bunu çekmeyelim ama babam e, tabii vazgeçmedi. Ben dedi sana daha iyi bir yer bulurum dedi. O zamanlar ben yani İstanbul'da hayatımda aldığım en önemli derslerden bir tanesini aldım. Babamda vazgeçme işi gördüm ben orada. Babamın ileri görüşlü olması, sabırlı olması, hiçbir şeyden vazgeçmemesi, en zor şartlarda bile bir şeye tutunması. Gerçekten ben babamda gördüm onu. Bir umut vardı babamda. Babamdaki umudu gördüm. Umudun ne olduğunu ben orada öğrendim.
Gel dedi, canını sıkma dedi, toparlanırız dedi. Hemen birkaç gün sonra başka bir yer bulduk, oradan taşındık. İşte evde içli köfte yapmaya başladık. E, yirmi tane otuz tane bir içli köfte yaptı annem. Babam işte çıktı tencereyle satmaya çalıştı Gazi Osman Paşa'da. Tabii o ilk başlarda çok zor geldi. Hayatında yapmadığı bir işti babamın. Tencereyle içli köfte satmak. İşte gidiyor orada bir kahveye oturuyor babam. Üzerinde takım elbisesi, kravatı, öyle bir insandı. Kahveci babamı görüyor, işte ya bu adamda bir şey var, hani bu seyyar satıcı değil gibi kılığına kıyafetine bakıyor. Oturuyor babamın yanına, senin başından bir şey mi geçti gibisinden dertleşmeye çalışıyor. Babamın derdini öğrenmeye çalışıyor. Babam da o anda işte kahveciyi anlatma gereği hissediyor orada. Anlatıyor başından geçenleri. Biraz zor oluyor tabii. Orada ağlamaya başlıyor babam. Oradaki arkadaşlara, işte müşterilerine işaret ediyor. Kaş göz işaretiyle bunun köftesini alın diyor. İlk defa satıyor çünkü. Alacak, onu satacak ki ona cesaret gelsin diye. Oradakiler geliyorlar işte babamdan köfte alıyorlar falan. Ondan sonra babama diyor her gün gel burada sat köfteni diyor. Babam işte akşamlara gidiyor orada satıyor. O ilk e, satması. Askere gidip geldikten sonra annemler, babamlar Beyoğlu'na taşınmışlar. Artık Beyoğlu'nda satıyordu. Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nde satıyordu babam. Çünkü burası daha kalabalık bir yer, daha hareketli bir yer. Burada işler daha iyi oluyordu. Ama işte günlük altmış tane, yetmiş tane falan köfte satıyordu. Annem yapıyordu, babam satıyordu. Annem yapıyordu, babam satıyordu. Köftesini yedikçe babamı tanımaya başlıyor insanlar. Köftesini seviyorlar, içli köftesini. Çünkü bizim Kahramanmaraş'ta içli köfte gerçekten güzel yapılır. Orada hanımların el becerisiyle yapılan bir e, üründür içli köfte. O sattığı içli köftelerle babam borçlarını ödüyor. Özellikle bir tane gazeteci babamın yanına çok gelip gidiyor. Onunla arkadaş oluyor, böyle iletişim kuruyor. E, babama diyor ki işte gel amca seni televizyona çıkartalım, seni haber yapalım. İşte bak bütün borcunu ödersin, sana para da toplanır diyor. Ama babam asla bunu kabul etmiyor tabii. Babam çok gururluydu çünkü. Bana yardım edecekseniz gelin benden içli köfte yiyin derdi babam. Ama gazeteci babamı bir şekilde ikna etti haber yapılmasına. Milliyet Gazetesi bir haber yapmıştı babamı. İçli köftecinin içli hikayesi diye. Yani bir sayfa bir haber yaptı. Babamın hayatını anlatan bir haberdi. E, o haberden sonra içli köfte satışları çoğaldı babamın. Sonra başka bir gazete, başka bir gazete derken yemek dergileri, işte televizyonlar falan haber yapmaya başladı babamı. Ben askerden geldikten sonra babam bize e, T R T İstanbul Radyosu'nun Harbiye'deki oranın kantinini almıştı. Oranın işletmesini almıştı. E, diğer kardeşlerim de gelmişlerdi. Hepsi Kahramanmaraş'tan. Hepimiz çalışıyorduk buradan.
Annem içli köfte yapıyordu, babam satıyordu. Biz de e, T R T İstanbul Radyosu'nun kantinini çalıştırıyorduk orada dört kardeşle beraber. Ben biraz da oranın kültürüyle de yetiştim. Oradakiler bizi sevdiler gerçekten. Biz de onları sevdik. Orası benim gibi bir okuldu sanki T R T İstanbul Radyosu. Hani oradaki insanlarla konuşmamız, kaynaşmamız, bir aile dostu olmamız, bir aile gibiydik oradaki insanlarla. Sonra doksan sekiz yılında biz T R T İstanbul Radyosu'nun kantinini bırakmıştık. Ama e, içli köfte satışımız hep devam etti Beyoğlu'nda, İstiklal Caddesi'nde. Hatta ben işte T R T İstanbul Radyosu'nda çalışırken e, oranın müdürleri bana demişti ki gel seni buraya alalım demişlerdi. İşte seni memur yapalım radyo evinde. E, ben istemedim tabii. Ben memur olmayı sevmiyordum çünkü. Ben ticaretle olmayı seviyordum. İnsanlara hizmet etmeyi seviyordum. Böyle bir şeyimiz vardı. Bazen babam bana derdi işte sen de sat derdi içli köfteyi. Ben e, utanırdım o zaman. Hiç çıkıp satmazdım. Çünkü bana çok zor geliyordu. Tam gençlik yıllarımız. Hani babam satıyordu ama ben satmıyordum mesela. Halbuki utanılacak bir durum yok burada. Bazen zor da olsa babamın işi olurdu. Mecburen giderdim. O Atlas Pasajı'nın önünde otururdu babam. Orada satardı. Bazen giderdim işte tenceresinin başına otururdum. Tezgahının başına otururdum. Köfte satardım ama böyle hep kafam yerdeydi benim. Ben hiç e, sağıma soluma bakmazdım. Önlük giy derdi babam mesela bana. Önlüğü hayatta giymezdim. Kızardım da hatta babama. Ya işte baba bana önlük giydirme. Bak köfteyi bile satmam derdim. Bunu zor satıyorum falan.
Babamın tanıdığı hanımlardan bir tanesi geldi. Oğlum sen utanıyor musun dedi. Hayır utanmıyorum dedim ama başım hep önde. Yine utanıyorum. Yüzüne bakamıyorum kadının. Ee, daha sonra dedi utanma bana dedi. Bak baban yıllardır satıyor, size bakıyor, sizi geçindiriyor dedi. Öyle deyince biraz rahatladım. Sonra ben orada aldığım önemli derslerden bir tanesi daha vardı. Orada anladım ki benim gururum işimin önüne asla geçmemeli.
iki bin dört yılında burayı açtık. Kahramanmaraş'ın mutfağını sunmaya başladık. Kahramanmaraş yemekleri yapmaya başladık. Ama o sokaktaki içli köfte tezgahımızı hiç bırakmadık. Daha sonra babam iki bin dokuz senesinde bir hastalık çıktı babamda. Mide kanseri teşhisi konuldu. Şimdi giderim bir hastalık çıkar, işte ameliyat olurum falan, köfte satamam derdi. Çünkü hep onu düşünürdü. Hep bize bakmayı düşünürdü babam. Ameliyat oldu babam. E, ameliyat olduktan sonra on sekiz gün yoğun bakımda kaldı. Ama hiç uyanmadı. Orada rahmetli oldu, vefat etti. Tabii bu bizim için çok zor bir zamandı. Yani o günleri ben asla unutamam. Bu on sekiz boyunca yaşadıklarımız gerçekten çok zordu. Çünkü bütün aile hep oradaydık. Burada bir işimiz de vardı. Köftenin de satılması gerekiyor, para gerekiyor, işte hastanedesin. Hakikaten çok zordu. O yoğun bakımdaki günler hiç geçmiyordu. Hep şey derdi bize daha önceleri, Maraş'a götüreceğim derdi bir gün derdi. Biz babamızı götürdük. Ben düşündüm yoldayken bu işin devam etmesi lazım dedim. Geldim dolabından gittim bu beyaz önlüğünü aldım babamın. Hani o utandığım önlüğü, ben hiç giymem dediğim önlüğünü aldım giydim. O gündür bugündür de hiç çıkartmıyorum üstümden. Benim hayat felsefem oldu. Benim yol rehberim oldu. Artık utanmıyordum çünkü orası babamın bana emanetiydi. Bana bıraktığı en büyük miraslardan bir tanesi bu beyaz önlüğü ve caddedeki o içli köfte tezgahıydı.
Hem ailemizi geçindiriyoruz, hem işte dükkanımıza katkısı bulunuyor, hem bir kültürü yaşatıyoruz orada. Hem babamı yaşatıyorum. En önemlisi bu benim için zaten. Orada bir babamın anısını yaşatmak benim için çok önemliydi. Onların devam etmesini, bu işi sahiplenmesini çok istiyorum. Çünkü bu artık bir kültür oldu. Artık buranın bir simgesi oldu. Özellikle Beyoğlu'nun, İstiklal Caddesi'nin. Hani içli köfteyle gidemediğim bir sürü yerlere gittim. O içli köfte bize o kadar çok kapılar açtı ki. İnsanlara bir şey sunuyorsun, bir lezzet sunuyorsun, bir kültür sunuyorsun ve bunu sevgiyle yapıyorsun. Yani biz de işimizi severek yapıyoruz. Biz her gün eşim Fatma Hanım'la beraber geliyoruz buraya. Sabahleyin dokuzda geliyoruz işimizin başına. Akşam dükkanımızı kapatıyoruz, evimize gidiyoruz. Annem hep yapardı içli köfteyi, babam satardı. E şimdi eşim Fatma Hanım yapıyor, ben satıyorum. Yazarlar falan çok gelirdi babama. Babama derlerdi ki işte amca gel sen hayatını kitap yapalım derlerdi. Babam da tamam derdi ama işte ömrü vefa etmedi. Ya babamın hayatını ben kitap yazayım dedim. Bana dedi ki sen nasıl kitap yazacaksın? Çünkü hani liseyi bitirmemişim. Böyle bir tecrübem yok. Niye dedim ben yazamaz mıyım? Ben düşündüm çünkü babamı en iyi tanıyan benim. Hep babamın yanında olan benim. Oturup yazmaya başladım ben. Ee, işte her gün gidiyordum eve, e, yazıyordum. Gündüz işinde çalışıyordum. Gece gidiyordum evde yazmaya başladım. Sonra çıktı. İsmi aklımdaydı kitabın zaten. Sabırtaşı olacaktı. Beyoğlu'nda bir Beyoğlu olacaktı ismi. Yazdım. iki bin on yedi yılında çıktı kitabım. Kahramanmaraş Kitap Fuarı'na beni davet ettiler. Kafum Kitap Fuarı. sekiz yüz kitap imzaladım orada. Yani en çok kitap imzalayanlardan birisi ben olmuştum. Ve özellikle Kahramanmaraş'taki yerel gazeteciler bizim için fuarın en iyi yazarı Sabırtaşı Mustafa Topçuoğlu dediler. Ben çok gururlandım hakikaten. Çünkü hayatımda yaşamadığım bir duyguyu yaşadım orada. Kitap fuarı benim aklıma gelmezdi. Yani böyle bir yere geleceğim hiç aklıma gelmezdi. Bunların işte bütün sebebi babamın o mücadelesi, dürüstlüğü ve içli köfte. Biz içli köfte sayesinde geldik. Orada benim duygularım değişti. İşte kitabı olan, kitabı olan sevgim değişti. Çünkü oranın kokusunu aldım. Kitabın kokusunu aldım. Sonra dedim ki ya bu hikayeyi ben devam ettireyim. Bir şey yazayım yine. Aklımda bir yemek kitabı vardı. Sonra düşündüm ki elimde iki tane değer var benim. O iki değer neydi? Birisi annem Fatma Hanım, birisi eşim Fatma Hanım. İki kadının dedim hayatını yazayım. İki Fatma'nın dedim hikayesi olsun dedim. Annem Fatma Hanım o hep babamın arkasında olmuş. Hep ona destek vermiş. Diğeri benim eşim Fatma Hanım. Annemin babama verdiği desteğin aynısını eşim Fatma Hanım bana veriyor. Dedim ama her şeyi yazacağız dedim. Tamam dedi, her şeyi yaz dedi. E, yazdık. Çocukluğumuzdan itibaren hepsini yazdım. Gamzeli diyorum ben. E, çünkü eşimin yanında Gamzesi var. Ona Gamzelim diye hitap ediyorum. Fatma Ana ve Gamzeli Gelin oldu kitabımın ismi. İşte geçen yıl bu pandemi döneminde çalıştık derslerimize falan. E, liseyi bitirdik. <laughs> Biraz da online oldu. Yeni bitirdim liseyi. <laughs> Ama <laughs> sağ olun. E, dedim ki ben liseyi bitirdim. E, benim dedim sınava da girmem lazım dedim. Üniversite sınavına gireyim dedim.
E, gidiyorum üniversiteye ama hani ders anlatıyorum. Orada ben e, okullara beni davet ediyorlar. Ben bu hikayeyi orada girişimcilik hikayesi olarak anlatıyorum. Ve benim için çok farklı bir duygu bu gerçekten. Hani ben hep e, üniversiteye gitmek istemiştim. Üniversiteyi görmek istemiştim ama okuyamadığım için gidemedim. Ama o içli köfte bizi e, üniversiteye götürdü. Çünkü bu hikaye e, beyaz önlük hikayesi, babamın hikayesi, benim hikayem oldu. E, Sabırtaşı diyorum ben, e, bizim olmaktan çıktı, insanların oldu. E, bir sokak lezzeti. E, ben hep şundan yanayım zaten. Bu sokak lezzetlerinin yaşaması lazım diye düşünüyorum. Çok önemli bir kültür çünkü bu sokak lezzetleri. Sokak lezzetleri bir caddenin, bir sokağın, bir şehrin özel bir kültürüdür diye düşünüyorum. Bunların hep yaşaması lazım diye düşünüyorum. Bundan da ben büyük bir mutluluk duyuyorum, gurur duyuyorum. E, şu anda İstanbul'un en iyi sokak lezzeti ödülünü aldım ben. Benim için gurur verici bir şeydir. Birçok yabancı devletlerden başarı belgesi aldım. Ukrayna'dan başarı belgesi aldım. E, Ukrayna'nın büyük elçisi geldi buraya. Sokakta tezgahımın başına geldi. İşte Ukraynalı gazetecilerle beraber bizimle röportaj yaptılar, haber yaptılar. Geçenlerde İstanbul Valiliği bizi davet etti. Ya böyle bir kültürü yaşatıyorsunuz, böyle bir esnafsınız, dürüst esnafsınız diye bize plaket verdi, teşekkür etti. Eşim Fatma Hanım'la beraber gittik. Ben çok gururlandım gerçekten. Ben hep şunu söylüyorum zaten, e, gelenekler ve değerler yaşar ve yaşatılırsa anlam kazanır diyorum. Biz de bu geleneği devam ettirmeye çalışıyoruz. Bunu yaşatmaya çalışıyoruz. Bizim içli köftede sadece yok, kıyma yok içinde. Onun içine biz kırk yıllık ömrümüzü koymuşuz. kırk yıldır yaşadığımız sevincimizi, acımızı, ölümleri, yaşanmışlıkları onları koymuşuz. Onun için bizim içli köfte hem acılı hem lezzetli. E, içli köfteyi işte alıyoruz, elimizde döndürüyoruz, şekil veriyoruz, biçim veriyoruz. Ama sadece içli köfteye biçim vermiyoruz ki, kendi hayatımızı da yönlendiriyoruz. Kendi hayatımıza da biçim veriyoruz. Çocuklarımla devam etmesini çok istiyorum. Ama onların istemesi lazım, onların sevmesi lazım. Ama diyorum ki okuyarak bu işi yapsınlar diyorum. İnşallah nesilden nesile devam eder. Turistleri getiriyorlar. Her gün işte bize anlatıyorlar orada. Bizim kültürümüzü, Anadolu kültürünü anlatıyorlar. Bundan da büyük mutluluk duyuyorum. Kahramanmaraş kültürünü anlatıyorlar. Ben onlara bir şekilde vesile oluyorum. İstiklal Caddesi, Beyoğlu. Mesela daha önce işte kırk yıl önceki Beyoğlu'yla şimdiki Beyoğlu arasında dağlar kadar fark var. Çok değişime uğradı. O zamanlar işte daha değişikti burası. Buradan e, otobüsler falan geçiyordu. Ben biliyorum İstiklal Caddesi'nin eski halini. Trafiğe açıktı burası. Trolleybuslar vardı mesela. Ben onları hatırlıyorum. Onlar geçerdi. İşte Kahramanmaraş'tan mesela İstanbul'a gelirken ben hep şunu düşündüm. Ya işte hep televizyonlarda, filmlerde, gazetelerde gördüğüm İstanbul. Şimdi geliyorum oraya. Ee, annemle beraber geldim. Kader bizi getirdi. Önceden hep gelmek isterdim İstanbul'a. Ben çocukken hep işte bir gün büyüyünce İstanbul'a kaçacağım diye düşünürdüm ama kader bizi getirdi. Benim kaçmama gerek kalmadı. İşte annem hadi çıkalım seni gezdirelim falan derdi bana. Biz bir gün ben hiç unutmuyorum. Çıktık işte caddeye otelden. İleride Bekar Sokak'ta kalıyorduk bir otelde.
İstiklal Caddesi'ne çıktık. Şöyle bir baktım, yani her şey üzerime geliyormuş gibi oldu böyle. Gerçekten o zaman çok farklıydı. Hep derlerdi yani İstanbul'un taşı toprağı altın derlerdi. Bakardım şöyle sağıma soluma ama kocaman kocaman vitrinler. İşte mağazalar falan böyle vardı. İnsanlar kalabalık böyle geliyorlar gidiyorlar. Şunu söyleyebilirim. Hani bir şeyi önerme şeyinde falan değilim. O kendimi o şeyde görmüyorum. Ama genç arkadaşlarımızdan ben şunu söyleyebilirim. Bir şeyi yaparken o şeyi çok sevmeleri lazım. Yani ne olursa olsun. Özellikle yaptığı hiçbir işten utanmasınlar. Ne iş olursa olsun. İşimi severek yapıyorum. Sevdiğiniz bir işi yaptığınız zaman o işte mutlaka başarı gelir diye düşünüyorum. İsteyerek yapmak lazım, severek yapmak lazım. Ama çok çalışmamız lazım. Yani çalışmadan asla bir şeyi başaramayız. Ne olursa olsun çalışmamız lazım. Önümüze bir hedefimiz olması lazım. Bir hedef koymamız lazım. Hedef koyarken de mesela istediğimiz hedefe ulaştık veya ulaşamadık. Ulaşamadıysak tekrar yapmamız lazım. Tekrar çalışmamız lazım. Sonra çıktığımız zaman, ulaştığımız zaman ha ben oldum dersen zaten inmesi geri çok kolay olur. Önüne başka bir hedef koy. Yani hep hedefin olsun önünde, hep çalışsın. Hep, hep çalışmak lazım, sabretmek lazım. Ben hep şunu söylüyorum zaten. Çalışmak, sevmek, hedef ve sabır. Bunları yaparsak her şey daha kolay olur diye düşünüyorum.